Çocuklar, Asel Mina'nın halası bizi kahvaltıya <laughs> çağırdı. Asel Mina hemen koştu koştu Kerim'in salıncağına koştu. Sait bu Kerim'in salıncağına binmiş, görüyor musun? He? Küçük adam. Bu Kerim'in salıncağına binmiş, sen de binmek ister misin?
Evet, bilmek istiyorlarsa
Çocuklar bu arada biz Efe ile küstük. Efe bugün Asel'e tokat atmış, özür de dilemedi daha.
özür diledim ben.
Diledin mi? Tamam, o zaman barışalım hadi çak. Barıştık. Değil mi Asel? Asel köpek ne yapıyordu?
Oh.
Ay.
Oh.
Sen de yap. <laughs> Asel şu an şaşkınlık içerisinde salıncağa biniyor.
Oh.
Asel sen bugün çok güzel olmuşsun ya.
Bak bu ma bu yeşil, bu mavi.
Bu pembe.
Ne?
Turuncu.
Yeşil, mavi. Bunlar, bunları da sen söyle.
Pembe ve turuncu Efe, unutuyor musun?
Ne sen söyle.
Asel hadi söyle yemek, yemek. Hadi yap.
Yeşil.
Efe Efe bak dinle ne diyor. Söyle bakayım.
Pembe.
Hadi vur vur.
Meme, meme.
Yemek diyor o, yemek. Asel acıktığı zaman yeni bir şey öğrenmiş. Hadi yap.
Hayır, sen diyordun bize geldiğimizde.
Hayır.
Meme.
Yemek yemek. He. Sallayalım mı? Efe salla onu çabuk. Aa, Efe Asel Mina'yı sallıyor. Çocuklar Asel Mina sallanırken sizler de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Asel Mina bay bay yapar mısın? Bay bay. Hadi gel. Yap hadi, öpücük de at takipçilerine. Yine Asel bildiğiniz üzere vurdum duymazlığıyla devam ediyor. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın.